Ben Doçent Doktor Onur Ergün. Öncelikle kulağın salgısına kulak kiri denmesini doğru bulmuyorum. Çünkü bu olumsuz ifade kulağın temizlenmesi gerektiğini ima ediyor. Aslında kulağın salgısı kulak için çok faydalıdır. Kulağın nemlenmesi, pH dengesi, mikroorganizmalara karşı savunulması için belli miktarda olması gereklidir ve kulak bunu bu iş için üretir. Tam tersi, biz dışarıdan kulağa bir şeyler sokacak olursak, kendi kendini temizleyen bu mekanizmanın aksine buşonu içeriye doğru ittirmiş olabiliriz, tıkanmaya sebep olabiliriz. Normalde üretilmesi gerekenden daha fazla buşon üretilmesine sebep oluruz. Ayrıca dış kulak yolunu tahriş ederek hem rahatsızlığa, ağrıya hem de mikroorganizmaların enfeksiyon yapmasının kolaylaşmasına sebep olabiliriz. Bu istisnai durum hasta bazında yönetilmelidir. Öncelikle kişide egzama gibi bir cilt hastalığı olup olmadığı araştırılmalı ve varsa tedavi edilmelidir. Bazı durumlarda dış kulak yolunun dar olması ya da bir takım kemik çıkıntılar nedeniyle içeride buşonun birikmesi görülebilir. Böyle kişilerde K B B doktorunun önerisiyle belirli aralıklarla doktor muayeneleri planlanabilir ve eğer sıkışmış bir buşon varsa onun çıkarılması sağlanabilir. Ya da gene doktorunuzun önerisiyle yağlı ve köpüren içerikleri olan kulak damlalarıyla bu doktor muayenelerinin arasının açılması sağlanabilir. Kulak kaşıntısı durumunda ise içeri bir şey sokmadan kulağı dışarıdan kaşımakta bir sıkıntı yoktur. İçeriye bir şey sokmak ancak kaşıntıyı ve tahrişi arttırır. Böyle bir durumda kulak burun boğaz doktoruna gidilip içeride eğer birikmiş bir buşon varsa onun çıkarılması, ardından steroidli damlalarla etkili bir tedavi sağlanabilir. Ben yıllardır ne kulağımı temizlemeye ne de kurulamaya çalışırım. Zaten dış kulak yolu gibi kısa ve bir ucu da kapalı bir borunun içine su girdiği zaman ya buharlaşacak ya da bir şekilde dışarıya çıkacak. Duştan sonra başı yan çevirip kulağı bir miktar sallarsak bunu kolaylaştırırız. Buna rağmen kulağın ıslak kaldığı hissini yaşıyorsak saç kurutma makinesinin sıcaklığını kapattıktan sonra içeriye hava üfleterek kulağın kurumasını sağlayabiliriz. Ayrıca kirli olmayan bir suya girilecekse kulağa su kaçmasın diye tıkaç kullanılmasını da uygun bulmuyorum. Çünkü o tıkaç da aynı kulağa dışarıdan bir şey sokmakta olduğu gibi içeriye doğru buşonu ittirebilir. Ben hastalarıma rahatça zaman ayırabildiğim özel hekimlik koşullarında hastalarımın herhangi bir kulak damlası kullanmadan doktora gelmesini tercih ederim. Çünkü bazen buşonun sert olması işimize geliyor. Onu tek parça halinde çıkarabiliyoruz. Eğer yumuşaksa zaten aspire edebilirim. İkisinin arasında bir kıvamdaysa da bir damla damlatıp birkaç dakika bekleyerek poliklinik koşullarında onun yumuşamasını sağlayıp daha sonra temizleyebilirim. Gliserin gibi yağlı bir damla doktora gelmeden beş gün kadar önce damlatılmaya başlanırsa evet, o kulaktaki sıkışmış buşonu yumuşatır ve doktorun muayene sırasında bunu temizlemesini kolaylaştırır. Fakat bu durumun negatif sonucu, eğer tıkanmaya çok yakın bir dış kulak yolunuz varsa damla damlattığınız zaman Tam bir tıkanmayla sonuçlanır ve o süreyi tıkalı kulakla geçirmek zorunda kalırsınız. O yüzden ben rutinde bunu önermiyorum.